Selamünaleyküm arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Sefalar verdiniz. Kanalıma abone olan arkadaşlardan Allah bir değil bin defa razı olsun. Arkadaşlar bu tür videolarının çekimini ve devamını istiyorsanız kanalıma sadece abone olup bildirimleri açmayı unutmayalım. Arkadaşlar bugün hayvanlarımızla tam canavarın ve ayıların olduğu yere gelmiş bulunmaktayız. <clears throat> Arkadaşlar bundan öncesi misal kendi köpeklerim vardı. Tabi kobrayı ve arabı getirdikten sonra Allah'ıma şükürler olsun. Canavarı falan hayvanlara bırakmıyorlar. Ya. Zaten arkadaşlar bu getirdiğim kobra ile Arap olmamış olsa sürümüzde her gün yani her Allah'ın günü benden bir oğlağımı çalar yani canavar götürür yani. Tabi daha önce malcılık yapan arkadaşlar bilir yani canavar bir alıştı mı hırsız çünkü her gün bir tane götürür yani canımızı yakar. Böyle ileri gidelim. Arkadaşlar hava da bayağı bir bulutlu, gök gürültülü yağmur var. Sağanak yağış var burada bizim burada. Bakalım ilerleyen saatler içerisinde nelerle karşılaşacağız. Onu Allah bilir. Emek göz nuru arkadaşlar. Emek verirsen, sabredersen Cenab-ı Allah rızkını verir. Helal ol. Çalışacaksın, dürüst olacaksın. Bayağı bir arkadaşlar hava bulutlu. Yağmur yağdı yağacak gibi. Biz bir an önce hayvanlarımızı doyurmaya bakalım. Arkadaşlar tanıyan ve tanımayan arkadaşlarımız vardır. Kanalımda abone olan arkadaşlarım. 12 yaşından beri çobanlık yaparım. Yani 500 koyun güttüğüm de oldu. 1200 koyun güttüğüm de oldu. 700 davar güttüğüm de oldu. Ama Allah'a şükürler olsun arkadaşlar. Mutlu musun? Mutluyum. Çünkü yıllardır bu işi yapıyorum. Bilmediğim bir iş olmuş olsa yapamazsın ki arkadaşlar. Arkadaşlar kaç tane benim hırsız geçilerim var. Bakın şurada. Ya nasıl hırsız ama.
Tık tık tık. Çok hırsız geçilerim var. 300 bacak malın içinde 3 tane falan geçim var. Arkadaşlar böyle yani canavar da böyle değil bence arkadaşlar ya. Yani bir tecrübeli bir çoban olmamış olsam ya ya hey! Tepe yukarı böyle çıkarır hayvanları. Yani bölük bölük yapar da böler yani. Puş var çam ağaçlarının dibinde, puşa gider. Ona çok dikkat etmem lazım arkadaşlar. Dikkat ediyorum da. Arkadaşlar bu gördüğünüz oğlan geçenlerde yani 20 gün öncesi bacağını kırmıştı. Telde askıya almıştı şu. Ama Allah'a hamdolsun, şükürler olsun bağladım. Yeniden yeniden bacağını tuttu. Yani iyi oldu. Şükürler olsun. Arkadaşlar böyle sizlere göstereyim. Davarın nasıl yaprak yediğini. İştahlı iştahlı tatlı yiyor. Şöyle göstereyim size. Yo. Arkadaşlar yılların tecrübesi var yani. Tecrübe çok önemli bir şey. Böyle sizlere göstereyim. Hey! Oho! Misal çekim yapıyorum bile arkadaşlar şu anda. Gözüm bir hayvanlarda, bir çekimde. Çünkü canavar yatağı ya, ne olur ne olmaz. Ama bölmediğim sürece Allah'ın izniyle canavara vermem arkadaşlar. Rabbim kimsenin malını zarara ziyana uğratmasın. Çünkü bir emek var. Yılların emeği var. Tık tık. Şu sarı tekeye bir maşallah alalım arkadaşlar sarı tekeye. Arkadaşlar sarı tekenin yanındaki işte bir hırsız geçim bu. Demin bahsettiğim. Gidiyor bak. Hey! Oh.
Arkadaşlar tecrübeye bakın. Hey! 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 Oy! Arkadaşlar gördünüz mü nasıl bir ses vurdum, bak geri döndü. Dere yatağına inecekti öyle. Hemen geri döndü. Tecrübe budur arkadaşlar. Herkes diyor ben çobanım ama bir çoban var bir de çobancık var arkadaşlar. Tabi herkese saygı duymak lazım. Yapacak bir şey yok. Kurban olurum sizlere ben. Oo. Arkadaşlar bayağı bir, bayağı bir köyden uzağa gelmişim bugün. Barajın üstüne gelmişim bugün. Baraj kenarının üstüne. Gök gürültülüyor ama hayvanlarımız bir saat daha falan yayılsa tam doyar. Hem biz de rahat ederiz bu arada. Yani mutlu oluruz. Oho. Oho. Arkadaşlar bu tür havada davar öyle bir yaprağı yer ki, bir de yaprak bu saatten sonra kart dolmuş ya, hayvana çok yarar, çok yarar. Keçi böyle zımba gibi olur. Ama hakkını vereceksin arkadaşlar. Arkadaşlar bu da bizim Paşa Baba. Paşa. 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 Paşa gel. Paşa. Senin Allah'ın kurban paşa. Cansın can. Maşallah diyelim arkadaşlar. Paşa da tabii ben geldiğim zaman paşa bayağı bir rahatsızdı.
Ama durumu gün be gün iyiye gitti. Şükür Allah'a, Rabbime şükürler olsun. Arkadaşlar bakın işte şu an tam sık ormanın içine bıraktım hayvanları. Çünkü Allah'a sığınmışım, Rabbime, Allah'a güvenirim. Bir de arkadaşlar Arap ve Kobra'ya. Onlar olmamış olsa ben buraya zaten gelmem. Onların sayesinde rahat ettik, bayağı rahat ediyoruz tabi. Şükürler olsun Rabbime. Şimdi arkadaşlar ya ya böyle bir kıracağım üstüne yaprağa, bakın nasıl iştahlı iştahlı yiyor. Arkadaşlar böyle şuralarda sizlere göstereyim. Arkadaşlar geldiğim nokta orman yolu. Şöyle yukarısı çok bayağı bir karabalık. Çam var. Çamlıkta puş da var da arkadaşlar oraya pek yanaşamıyorum. Çünkü hayvanlar bölünür diye durmaz da zaten orada. Birbirini arkadaşlar bir geçimde hırsız geçi de bak şu. Çank boyunda arkadaşlar. Ortada. Sakat bir geçi ya. Ya ya. Has. Böyle bir yiyin. Tatlı tatlı yaprağı yiyin bakalım. Gezmek yok. Karnınızı doyurun. Değerli abilerim ve değerli kardeşlerim, kanalıma abone olan arkadaşlar, Allah'a emanet olun. Allah ve yar ve yardımcımız olsun. Her konuda hasta olana Rabbim acil şifalar versin. Derdi olana da Rabbim acil şifalar versin. Sıkıntısı olana da Allah bir şifa versin. Allah'a emanet olun. Görüşürüz arkadaşlar.